Baloncuk ve Renkli Mercan Krallığı. Derin denizlerin en ışıltılı köşesinde minicik bir balık yaşarmış. Adı Baloncuk'muş. Çünkü her konuştuğunda ağzından hep baloncuklar kalp şeklinde çıkıyormuş. Baloncuğun en yakın arkadaşları mor bir deniz atı olan Püskül ve kıkırdayan minik bir deniz yıldızı Lila'ymış. Her gün birlikte mercan bahçelerinde saklambaç oynarlar, deniz kabuklarını toplayıp müzik yaparlarmış. Bir sabah denizin içi biraz kararmış. Renkli mercanlar solmuş. Balıklar üzgün yüzüyormuş. Baloncuk hemen Püskülle Lila'yı toplamış. Ne oldu böyle? Deniz neden bu kadar sessiz demiş. O sırada yaşlı bir deniz kaplumbağası yanlarına gelmiş. Ah yavrularım demiş. Deniz ışığı taşı kaybolmuş. O taş olmadan mercanlar parlamaz. Su da neşesini kaybeder. Baloncuk hiç düşünmeden biz buluruz o taşı. Yola çıkmışlar. Önce yosun ormanlarından geçmişler. Bir ahtapot buralarda bir ışık gördüm ama çok uzağa gitti demiş. Sonra karanlık mağaralara dalmışlar. Lila biraz korkmuş. Sonra baloncuk onun elini tutmuş. Korkma Lila, her zaman birlikteyiz. Mağaranın derinliklerinde minik bir yengeç taşın üstünde oturuyormuş. Bu ışık taşı da ne güzelmiş demiş. Baloncuk gülümsemiş. O taş deniz ışığı taşı. Bütün deniz onunla daha mutlu. Onu yerine koymamız gerek. Yengeç bir an düşünmüş. Sonra taşın sıcaklığını hissedip anlamış. Tamam, alın o zaman. Deniz yine parlasın. Baloncuk taşı yavaşça almış ve Mercan Krallığı'nın kalbine götürmüş. Taş yerine oturur oturmaz bütün deniz ışıl ışıl olmuş. Mercanlar yeniden renklenmiş. Balıklar dans etmeye başlamış. Püskül gülerek, "Baloncuk sen kahraman oldun" demiş.
Baloncuk utanmış ama gülmüş. Asıl kahramanlık dostluktur. O günden sonra baloncuğun balon, baloncukları artık sadece kalp şeklinde değil, bazen deniz yıldızı, bazen ise deniz kabuğu şeklinde çıkarmış. Her biri denizin derinliklerinde bir mutluluk bırakırmış. Ve denizin altında bir daha hiç kimse ışığını kaybetmemiş. Tatlı uykular çocuklar.